Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ayına doğanlar için, yükselen boğalar için bu hafta için tarot açılımı yapıyorum. Bu hafta neden, neden diyorum? Çünkü yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası olacak. Biraz yazması zor olacak. Bunun için bu hafta diyorum ama bu hafta yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası. Bakalım Boğa burcu e, neler bekliyor seni bu hafta? Ne, e, kartlarımız size bu hafta için neler söyleyecek? Boğa burcu niyetim, yükselen Boğa burcu niyetim. Faydalı olsun bu açılım Boğa burcu için. Asa şövalyesi. Hmm, kılıcı altı seyahat var görüyorum. Seyahat, bir yerden geliyorsun. Evet Boğa burcu, bu hafta senin için bir bak seyahatler doğru bir hafta görünüyor. Ya bir tatile gidiyorsun ya da bir şey değiştireceksin. Bak Tılsım Kraliçesi. İkamet değiştirmeye, de, ikamet değiştiriyorsun olabilirsin. Evet, bu haftada da ikamet değiştirmeye düşünüyorsa, mal mülk ilgili durumları değiştirmeye düşünüyorsa bu hafta senin için uygun bir hafta. Hiç, hiç bekleme yap. Böyle bir planın varsa bir yere gitmek, seyahate çıkmak, tatile gitmek, ev alakalı durumları değiştirmek bu, bu hafta senin için çok olumlu bir hafta ve doğru bir hafta. Bir sıkıntı çekmiyor. Koşullar senin lehine işleyecek. Ee, görüyorum hazırsın. Bir şey değiştirmeye hazırsın. Bir yere gitmeye hazırsın. Bir şey satın almaya hazırsın arkadaşlar. Bu konuda tılsım ası sana bir kapı açılıyor. Bak Boğa burcu sen bu hafta önemli bir kapı açılıyor. Önemli bir fırsat görünüyor. Ve büyücü kartı, hazırsın. Başla. Durma. Yetenekleri göster bu hafta. Bilmiyorum ne hangi konularda Boğa burcu bu hafta senin için bu fırsatsa siz bilirsiniz. Bir kapı açıldı. Bir görüşmeye mi gideceksin? Ee, bir planın var. Bu planını uygula, öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, ayrıca Boğa burcu sana neler söyleyeyim. Buradan görüyorum. Ee, özel hayatınızda bir ilgili sıkıntı varsa, mesela sevdiği kadınla, sevdiği erkeğiyle ayrılırsınız, bir sıkıntınız çalış, e, vardıysa, kavga, tartışmalar. Denge kartı bu hafta görüyorum barışmak için bir imkanlarınız olacak.
Biraz hareket et bu, bu konuda. Bu hafta olumlu bir hafta. Barışmak istiyorsan birinde bu hafta hareket et. Çünkü bu e, görüyorum e, boğalar bu burcu bu hafta üzerinde güzel bir enerjiniz var. Ilımlılık enerji görüyorum. Bu enerji sayesinde insanlarınızı kolay ik, e, ikna edebileceksiniz. Anladım, anladınız mı benim? Bir barışmak istiyorsan bunu kendinize inandırmak, suçsuzluğu inandırmak, bilmem ne inandırmak kolay olacak. Ve yeniden başlayın diyor. Yeniden başlayın çünkü barışmak, barışma olabilir. Biraz kendi yeteneklerini bu, burada sergile, e, kendi gücünü sergile ve aktif ol. Bu hafta bu konuda bir adım at. Bak Asya Şövalyesi diyor ki bu konuda biraz cesaret göster. Birinde barışmak istiyorsan, tekrar kazanmak istiyorsan bir konu, bu konuda adımlar atmalısınız. Boğa burcu bu hafta dediğim gibi barışmalar olabilir. Tabii ki bir adım atarsanız, bir adım atarsanız barışmalar olabilir boğalar. Asya Şövalyesi dediğim gibi seyahatler görünüyor ve aslında bir misafiriniz olabilir. Uzaktan bir yerde bir, bir kişi gelebilir. Ve burada bu hafta karlı işler yapmak, kar kazanmak büyük bir fırsatlar görünüyor. Ama kendini gücünü bakma, büyücü kartı ne demek? Önce kendinize göstereceksiniz. Bir yeteneklerinize, becerilerinize göstereceksiniz. Bir tılsıması fırsatlarınıza açık bir hafta görünüyor. Bu fırsatlarınızı yararlanmayı bu hafta aktif olmanız lazım. Durmamak. Planınız varsa planı uygul uygulamak. Çünkü e, bolluk bereket bir hafta görünüyor. Hep finansal konularda, hep e, dediğim gibi birine barışmak istiyorsanız bu konuda da hafta olumlu bir hafta görünüyor. Bir anlaşma mı yapmak istiyorsunuz? Bak bu, bu hafta tekrar söylüyorum, ikna kabiliyetiniz yüksek. Bakalım Boğa burcu Lenormand neler söyleyecek? Evet. Dedim burada bak bazı Boğa burcu bir labirent var. Labirent içerisinde bu böyle ilişki olabilir. Bir şey çıkamıyorsunuz. Dolanıp aynı yerde duruyorsunuz. Do, do, dolanıp dolaşıyorsun. Aynı yere geliyorsunuz. Sürekli tekrarlayan bir olaylar olabilir.
Ee, yıldız kartı buradan size bir umudu veriyor. Ne demek? Bir çıkış yolu olabilir. Bu labirente çıkması için bir çıkış yolu olabilir. Burada e, büyücü kartı dediğim gibi kendinizi, becerileri, yeteneklerinizi biraz ön plana koymanız gerekecek bir hafta görünüyor. Yapabileceklerinizi göstereceksiniz arkadaşlar. Evet, bir değişim. Leylekler geldi. Ha, sevdiği insanla beraber gidiyorsunuz. Bir, bir yolunuz olabilir. Bu e, eşinize, sevgilinize bir yere gideceksiniz. Ya da <coughs> yakında insanlar acaba biraz incelemeniz lazım bir şey, bir bakmanız lazım. Yakın insanlar ki sevginize bakmanız lazım. Biraz incelemeniz lazım. Burada bir kartımız, burada inceleme kartı çıktı. İlginç. Ya öyle söyleyeyim bak, yuva içerisinde sevdiği insanlar bir şey sorunlar olabilir. Bunları büyütmeyin, öyle söyleyeyim size. Hmm, bir davet var görüyorum. Bir güzel bir olay var. Bir buluşmaya mı gideceksin? Bir güzel birine güzel bir iletişim kuracaksın. Bu da psikoloji olarak seni çok yükseltecek ve bu enerji, bu küçük bir olay, küçük bir mutlu bir olay senin bütün hafta e, nasıl psikoloji yüksek tutacak bak. Güzel bir davet, bir yere güzel bir seyahat yapacaksın, birine buluşacaksın. Seni bak enerji yüksek tutacak bütün hafta görünüyor. Mutluluktan bütün hafta e, uçacaksın. Bakalım üç kartı daha çekelim. Bir kararlar vermek gerekiyor. Bir karar, bir seçim ya da bir sosyal medya ilgili bir durumlar olabilir. Birinde ayrılacaksın, birinde arkadaşlarından çıkartacaksın. Birinde sosyal medyada, birinde sanki yollar ayırıyorsun görüyorum. Evet, böyle bir durum görünüyor ama size e, fırsat dolu bir hafta diliyorum. Güzel fırsatlar dolu bir hafta diliyorum. Videomu beğenmeye, abone olmaya, destek çıkmaya unutmayın arkadaşlar. Hoşça kal.